Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son maçın ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Çok izlenme gelmiş arkadaşlar. Ondan <clears throat> e, video çekmek istedim ben de. Arkadaşlar e, çok izlendiği için ben de şey yaptım. Arkadaşlar ama çok az like gelmiş. Ona üzüldüm ben de. Arkadaşlar beğenin yani, çok uğraşıyoruz videoları. Beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. E, Dream League'de e, hangi takım olmamızı isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Kafa topunu da yükleyeceğim arkadaşlar. Farklı bir oyunlar da yapacağız arkadaşlar. Assassin's Creed, ya, e, Sniper üç D, onun gibi videolar atacağız arkadaşlar. Siz de abone olun, like atın. E, on beş like'da Sniper üç D ve kafa topunu atacağız arkadaşlar. İyi seyirler. İbresevic. İleri doğru bir pas. Gardon. Pasını verdi. Hoffman. Pasını verdi. Hill. Hill koşuyor. Hill. Hill. Vurdu. Savunmaya çarptı. Drulkey. Johnson. Pasını verdi kaleciye doğru bir pas. Ivsevic. İleri doğru bir pas. Hill. Hill golü attı. Hill pasını verdi. Husdevic, Hoffman, Jason. Jason pasını verdi. Hill. Hill kaptırdı. Geri aldı topu. Hoffman. Gomez. Helio Gomez. Hill. Vurdu ve gol. Hill. <clears throat> Hill koşuyor. Hill pasını verdi. Hoffman kaptırdı. Ve taç değil. Jason pasını verdi. Hill. Hill vurdu ve kaleci.
Gardon değil, Jackson. Pasını verdi. Hill. Hill vurdu. Dışarıya. <clears throat> Şimdi orada Gardon pasını verdi. Hufman kaptırdı. Hill. Gardon pasını verdi. Hufman çekti. Vurdum, hayır. Şimdi Dunalay, Dulanay, Hill, Brigitte, Hoffman vurdu ve gol. Jackson koşuyor. Jackson kaptı. <clears throat> İleri doğru bir pas attı. Hoffman. Hoffman vurdu ve dışarıya. Hoffman. Helio Gomez vurdu. Vurdu mu? Vurdu. Kaleci. <clears throat> Gardon vurdu, kaleci. Martinez koşuyor. Martinez. Jackson kaptı topu. Araya doğru pasını verdi. Çok güzel pas. Hill vurdu. Direkten dışarıya. Jackson koşuyor. Jackson vurdu. Kaleci. Gardon vurdu ve gol. dört sıfır. <clears throat> Gardon'dan bir güzel bir gol geldi. Hill koşuyor. Hill pasını verdi. Hoffman. Hoffman vurdu. Kaleci.
Şimdi Hoffman pasını verdi Hill. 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 Vurdu kaleci. Kaleci kaptı. Şöyle versek ara açık olur. O zaman şöyle yapak. Şimdi buraya kıt. Vurdu. His, His vurdu. Kaleci. Jason. Jason. Pasını verdi. Hoffman. Vurdu ve gol. beş sıfır. Şimdi Hoffman koşuyor. Hoffman. Pasını verdi Hill. Hill kaptırdı. Gardon. Gardon pasını verdi. Hoffman. Hoffman. Vurdu ve gol. altı sıfır. Jardon kaleye döndü. Ibisevic. İleriye doğru bir pas. Hill. Hill. Pasını verdi mi? Veremedi orada. Harry Gomez. Hoffman. Vurdu. Kaleci. Şimdi Gardon kaptı. Kaleci İbo Ibisevic. İleri doğru bir pas. Hoffman çekti. Hoffman. Hoffman gidiyor. Hoffman vurdu ve gol. Müthiş bir gol attı. yedi sıfır. <clears throat> Hoffman koşuyor. Hoffman. Kaleciye doğru pas. Ibisevic. İleriye doğru bir pas yine. Hedrio Gomez kaptırdı. Ve, ve direkt. Ibisevic pasını verdi. Martinez pasını verdi. Hill. Hill. Hill gidiyor. Hill vurdu ve gol. Hill müthiş bir gol. Hill'den bir güzel müthiş bir gol geldi. sekiz sıfır. Hill. Hill vurdu kaleci.
Gardon. Pas mı? Evet, pasını verdi. Orada Hill dışarıya değil kaleci. Dunalevi. Dunalevi. Vurdu. Dunalai. Pasını verdi Hill. Hill vuracaktı. Savunma. Jason kaptı topu. Kalede Ibisevic. İleri doğru bir pas Ibisevic'ten. Hoffman. Hill mi? Hill. Hill. Vurdu ve gol. dokuz sıfır. Arkadaşlar ya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok uğraşıyoruz. Normalde e, bu videoyu çekmeyecektim son maçı. E, çok izlen, izlenme geldiği için elli sekiz izlenme elli beş mi geldiği için arkadaşlar videoyu çektim. Ar- arkadaşlar işte hem e, arkadaşlar uğraştım.